Zeyno!
Zeynep, eminsin değil mi burası?
Evet, tam buradaydık.
Oğlum şu dükkana bir bak, zorla.
Baktım abi, yok kimse.
Zeyno, o sırada buradan geçen gören birisi var mıydı? Kızım bak, iyi hatırlamaya çalış. Bana bak. Yoksa Yaren'e bir şey mi yaptılar?
Tamam, tamam, tamam.
Tamam, üstüne gitmeyin kızın. Zaten korkmuş. Aynı şeyleri söyleyip duruyor zaten Karlos.
Abi tamam, ne yapalım şimdi? Nereden başlayalım ha?
Abi sokağa gören bir mobese kamerası var.
Bahadır, kayıtlarını bulabilir misin?
Yani biraz zor ama denerim Karlos.
Bahadır, zor diye bir şey olmasın, imkansız da vakit almasın ne olur.
Tamam abi.
Hadi, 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 hadi. Hadi.
Hadi.
Ya Bahadır yok mu şuradan bir şey? Çıkmadı mı?
Oğlum bir sakin ol ya. Bahadır bakıyor işte. Bulacak, bulunca da bize söyleyecek. Otur şuraya.
Abi bu dediğin gibi Malatyalı'ya falan baktık, hala hapisteymiş. Yani o değil diye düşünüyoruz.
Yani özel bir nedenden değil de bizden biri olduğu için kaçırılmış olabilir. Ya ne bileyim mesela intikam almak isteyen falan birileri olabilir.
O kadar adam soyduk. Kimi hapiste, kimi yurt dışına kaçtı, <laughs> kimiyle aynı şehirde yaşamaya devam ediyoruz.
Kim niye yapar abi yani biz altı aydır tezgah yapıyoruz. Kim bu ya?
Kim? Hangisi? Ne istiyor?
İlk iş Esteban'dı. Kulüpten kovuldu gitti.
Gözdeşan'ın altın klozetini çaldık ama kadın hala farkında bile değil.
Abi şey vardı, Sineç Vedat. Adamı boksta yendik, parasını aldık, kaçtık. O yapmış olabilir mi?
Bonzici Şadan içeride. Kumarhane işi yaptık. Meltem Malta'ya kaçtı. Para koleksiyonunu çaldığımız Bünyamin izimizi bulamaz.
Abi Baldız Balları operasyonu başarıyla bitmişti. Balcı İsfandiyar hala tutuklu.
Mahmut İnşaat tezgahı bitince o çakma müteahhitler Dubai'ye kaçmıştı.
Vahit şerefsizi. İnsandan kobay kullandığını ortaya çıkardık. Herifin şirketi kapandı, yurt dışına kaçtı. Belki geri döndü.
Tefeci Bindal. Senetlerini çaldık. Hem mahalleye yakın o. Belki odur.
Bonzaici Kutalmış vardı. Gözümüzün önünde tutuklandı. O yüzden o herif olamaz.
Ona bakarsan Sevilay var, daha tehlikeli. Bizi kurşuna dizdirecekti kadın ama o da içeride yani.
Madencilerin bağışlarını çalan Rıfat'a hiçbir iz bırakmadık. Tablosunu çaldığımız eve çakmasını koyduk. Karhan denilen züppeyi zaten soymadık.
İnsan kaçaklısı Gudubet Faysal tutuklandı zaten.
Eflatun salağını zaten sayma.
Arkadaşlar, polise gidelim.
Ya kuzen, oğlum tamam. Bizim de içimiz yanıyor da. Nasıl gideceğiz polise bu halde?
Ya polisin hırsıza yardım ettiği nerede görülmüş diyeceğim şimdi. Bu sıkıntılı anımızda politik espri yapma diyeceğiniz.
Karlos, biz kendi yolumuza bakalım oğlum.
Yolumuza mı bakalım? Yolumuza bakalım bakalım da Kandemir abi. Yol tıkalı. Akmıyor. Onu ne yapacağız? Belki de bizim yolumuz yol değildir be Kandemir abi. Ha? Baksana. Yaren'i kaçırıyorlar. Normalde bu tür şeyler için fidye midye istemeleri gerekmiyor mu arkadaşlar? Hı? Tuncer, sen anlıyorsun ya bu film işlerinden. Normalde fidye istemeleri gerekmiyor mu?
Öyle birader.
E gerekiyor da niye kimse aramıyor arkadaşlar saatlerdir? Yaren'i kaçırıyorlar. İki saattir kimse aramıyor. Bizimle dalga geçiyor bu herifler ya. Kandemir abi. O yüzden ben diyorum ki... Gel abi. Polise gidelim.
Yeter. Bir sakin ol. Bahadır Mobese kayıtlarına ulaşacak. O arabayı takip edeceğiz.
Tamam abi. Ben sustum abi. Öyle takip edelim. Ne araba var ne görüntü var. Hiçbir şey yok abi. Yine de öyle takip edelim.
Karlos, az sabır be oğlum ya. Az sabır.
Akşamlar.
Birini mi bekliyordunuz?
Yo, Ceyhun beklemiyoruz.
Yanlış zamanda geldim galiba biraz.
Biraz öyle oldu Ceyhun.
Ya ben hem sizi hem Yaren'i merak ettim de aradım ulaşamadım. Karlos seni aradım belki görmüşsündür.
Ha gördüm Ceyhun da çok meşguldüm, geri dönemedim kusura bakma. Hayırdır sen Yaren'i niye merak ettin?
Ya bizimkiler bu kuaför derdi açtılar ya bir tane başımıza. İşte oraya giderken gördüm Yaren'i.
Ha kuafördeymiş de öğlen sonra yanımıza geldi işte dükkana.
Ha geldi mi? İyi tamam. Ben bu adamlar falan gördüm yanında biraz endişelendim o yüzden.
Hangi adamlar?
Ben... E...
Ya sen Ceyhun niye kapıda kaldın? Gelsene kardeşim yukarı.
Valla ben Yaren'i e, kuaföre giderken gördüm. Burası sen Zeynep misin?
Evet.
Sen de Yaren'in yanındaymışsın ama ben seni hiç görmedim.
Benim bir işim vardı, gitmem gerekti.
Ceyhun sen devam et oğlum.
Ya abi işte yanında bir adam vardı, onun arabasına bindi gitti Yaren.
Nasıl bir araba?
Siyah lüks bir arabaydı. Valla ne yalan söyleyeyim, adam benim gözüm tutmadı. Yaren de böyle biraz sıkıntılı gibi.
Her şey yolunda mı?
Yolunda değil Ceyhun. Yolunda değil.
Ceyhun, bu Yaren'in yanında gördüğün erkek arkadaş adayı. Biraz sıkıntılı bir tip. Biz Yaren'den haber alamadık yani. Hani ne gördüysen anlatsan bize.
Nasıl sıkıntılı ya? Ya ortada madem böyle bir sıkıntı var, Yaren niye bir işaret yapmıyor bana? Ya? Ne bileyim siz niye haber vermiyorsunuz Derya?
Ceyhun, diyelim ki sıkıntılı bir durum var. Geldik sana haber verdik. Polis ne yapabilir ki böyle bir durumda?
Haber vermedik sana çünkü biz e, Yaren'i rencide etmeden, bu işten de ona bir zarar gelmeden bu işi kapatmak istiyoruz. O yüzden polis molis gereksiz.
Ya ben arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Şimdi Yaren nerede? Sizin haberiniz var mı yok mu?
Var Ceyhun da bizim gözümüz çocuğu pek tutmadı.
Abi olur mu öyle? Ben bir Esra'yı arayayım, o araştırsın bu adamı.
Ceyhun, öyle bir şey olursa ilk sana haber veririz ama şimdilik öyle bir durum yok değil mi çocuklar?
Yani.
Baba.
Karlos, biz kendimiz halledeceğiz. Ailece gözlemleyeceğiz çocuğu.
Tamam. Ben eve gideyim. Siz bir gelişme olursa beni haberdar edersiniz zaten. Yaren de gelir, merak etmeyin.
Ceyhun. Sağ ol.
Ben yolcu edeyim seni.
Buldum, kayıtları buldum.
Ulan kaçırmış şerefsiz. Şerefsizlere bak Allah aşkına be.
Yarenim. Yarenim. Senin ben var ya. Senin ben var ya. Dur, dur. Seni ben öldürmeden ölmeyeceğim. Karlos! Ölmeyeceğim. Oğlum!
Bahadır şu şeye girsene, plakaya gir, plakaya yakın.
Plaka kaydına bakacağım şimdi. Yani eğer bir kaza veya ihbar falan varsa hepsi düşer sisteme zaten.
Neredesin lan sen?
Arabayı hallettim. İz miz zor bulurlar. Her şey temiz.
Güzel.
Bu Yaren denen karın ağrısının sesi çıkmıyor. Hayırdır, sızdı mı la bu?
Ne bileyim ben ya.
Sen ne yaptın? Aldın mı ilaç?
Aldım aldım.
Bu ne lan?
Soru sormak yok hanımefendi. Ağrı kesici bir ilaç. Yaralandınız.
Bak bir tane bir şey soracağım. Ama vallahi bağırmayacağım. Lan siz benden ne istiyorsunuz ya? Ha? Ne istiyorsunuz oğlum bizden? Ha?
Soru sormak yok. İç ilacını.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?